15 Temmuz sonrası Milli Savunma Bakanı dönemin Fikri Işık'tı ve Fikri Işık'ın şöyle bir açıklaması vardı. FETÖ'nün yerine METÖ'nün gelmesini engelleyeceğiz. Buradaki METÖ'nün ne olduğunu herkes biliyor. Menzil cemaati. Yani bir bakanın ağzından biz FETÖ'nün yerine menzilin gelmesini istemiyoruz açıklamasını duyduk. Sonra Savunma Bakanlığı'ndan bir görev değişikliği oldu zaten. Hulusi Akar geldi. O günden beri de o var.
Vallahi hikaye anlatsınlar. Menzil grubu da Türkiye'de çok etkin Vidin. Kim anlatırsa anlatsın.
Söyleyeceğim abi. Şimdi zaten Cumhurbaşkanı Erdoğan'a birçok güvenlik raporu gidiyor. Tarikatlarla da ilgili güvenlik raporları gidiyor. Bu raporlarda en tehlikeli görünen cemaat FETÖ'den sonra menzil. Menzil son menzilden çekiniliyor. Çok güçlü görünüyor. Bu nedenle İsmail Ağa'nın daha güçlendirilmek istendiği veya daha güçlendirilmesi gerektiği yönünde analizler var. Burada analiz yaparken yorumlar şu şekilde: Menzil tarikatının doğu kökenli olduğu ve çok acımasız oldukları, İsmailağa cemaatinin o kadar acımasız olmasa da Karadeniz kökenli olmasının faktörünün ön planda çıkması ve daha kontrol edilebilir görünüyor. Yani menzilden
Oflu, oflular kontrol edilemez baba. Geçsinler onu sen.
bilemiyorum. Yani ben şeyleri söylüyorum. Aldığım duyumları söylüyorum.
Bu hikaye Vidin. Bu bir hikaye. Bu geçsinler. Yok o doğulu. Bu etnik mesele. Yani burada Karadeniz lobisi üzerinden bak meseleye. Karadeniz'de Doğu lobisinin kavgası olarak bak bu işe. Bu kavga yeni bir kavga değil. AK Parti ile başlamış bir dönem değil bu. Bu yaklaşık olarak 1950'den itibaren olan bir kavga. Sürtüşme, çekişme. Doğal olarak nimet kavgası bu. Yani kim alacak daha büyük payı? Şimdi menzilci bakanlar var. Yok menzilin gücü engellenmek isteniyormuş. Geçsin hikaye bunu. Paylaştırılıyor Vidin. Paylaştırılıyor.
Tamam işte birisi daha güçlendirilmeye çalışılıyor. Öyle güzel.
Valla eskiden Gülen cemaati nasıl güçlendirildi? Birileri geri basıldı, üzerine basıldı, onun önü açıldı. Ama burada şöyle bak olaya. Onun önü açılırken Gülen cemaatinin etkinliği açısından bak. Medya ayağına bak, ekonomik ayağına bak, istihbarat ayağına bak, emniyet ayağına bak, adalet ayağına bak. Yani çünkü oralar siz adaletin kontrol ediyorsunuz, emniyeti kontrol ediyorsunuz, ekonomiyi kontrol ediyorsanız, milli eğitimi kontrol ediyorsunuz. Diğer cemaatlerin alanını daraltıyorsunuz zaten. Ve şimdi soru şu, bugün milli eğitimi hangi cemaat kontrol ediyor? Emniyeti hangi cemaat kontrol ediyor? Menzilciler kontrol ediyor emniyeti. Şimdi başka bir şey daha söyle, istihbaratı kim kontrol ediyor diye bakacaksın. Hatta Gülen cemaatinin tasfiye edilmesiyle birlikte orduya yönelik olarak bu sefer hangi cemaatler orduya giriyorlar ve onların nasıl önleri açılıyor, buna bakmak gerekiyor. Çünkü şimdi onlar da önümüzdeki 20 yılın altın neslini yetiştiriyorlar.
Benim bildiğim
Böyle bak. Yani zaman zaman evet.
adalet konusunda İskender Paşa'nın bir ağırlığı var. Duyumlarıma göre.
Ya, sağlıkta menzilciler var, hem iç işlerinde menzilciler var, adalette onlar var, sağlıkta bilmem kimler var, ticarette kimler var. Ya eğer bir
Sen hangi tarikattasın abi?
benim cemaatim, biz kendi Gerçek TV cemaatine aitiz yani.
Evet.
Gerçek TV'nin şeyhiyiz, şeyhiyiz kardeş. <laughs> Ya <laughs> şimdi şunun altını çizelim Vidin.
Ama görüntü kurtarıyor senin. <laughs>
Bir ülkede cemaatlerin görünür olması tehlikeli değildir, olumlu bir şeydir. Ama cemaatlerin denetlenebiliyor olması, para kaynaklarının denetlenebiliyor olması ve cemaatlerin devlet içerisinde bu kadar serbestçe at oynatabilmesi, siyaseti etkili bir şekilde kullanmaları, devletin içerisinde özellikle eğitim, sağlık, içişleri ve adalet bu yerleri kontrol etmesi demek bir devleti kontrol etmek anlamına geliyor. Şimdi bunu belediyelere doğru in. Bugün Türkiye'de AK Parti içerisinde belediye başkanı olup da herhangi bir cemaate bağlı olmayan belediye başkanı var mıdır mesela? Ve doğal olarak bunu şeye içinde bak, devlet bürokrasi içerisinde de bak, bakanlıklar düzeyinde de bak. Ben bir cemaatin bürokratiysem doğal olarak şimdi yeni ÖSS Başkanı İskender Paşa cemaatine biat ediyorsa,
İsmail Ağa.
İsmailağa pardon, İsmailağa cemaatine biat ediyorsa, onun şeyhine biat ediyorsa, şimdi
Pardon, İsmailağa cemaatine.
ve bununla ilgili atılan tweetleri varsa, açıklamaları varsa, şimdi soru şu: biz geçmişte Gülen cemaatinin bürokratlarının emri ablalardan ve abilerden aldığını biliyoruz artık. Gülen'den aldığını çok açık net bir şekilde. Devlet içerisinde adam asker olacak, üst düzey bürokrat olacak, müsteşar olacak, müdür olacak, şef olacak. Bu da bir mürit olacak. Buna emiri talimatı kim verecek Vidi? Hatta düşünsene, adam en üst düzeyde müsteşar ve müdür olabilir. En aşağıdaki biri onun sorumlusu olabilir Vidi. Biz bunu yaşadık, gördük. Hatta bunu biz şeylerden biliyoruz. Belediye başkanlıkları döneminden biliyoruz.
Bunu biz Gülen cemaati döneminden biliyoruz. İşte tehlikeli olan bu. Bir kamu hukuku, bir devletin artık orada emir veren ve emir alan meselesi cemaatlerin şeyleri, şeyhleri ve sorumluları haline dönüşüyorsa o devlet artık batıyor demektir. O devlet başka bir yere gidiyor demektir. O devletin cumhuriyet olması, demokrasi olması, adaletli olması, hukuksal olması mümkün değildir. Belirleyici olan şeyhler ve şıklardır. Bu kadar basit. Yazık, yazık bu ülkeye. Gerçekten yazık. Ya kardeşim ben cemaatler kapatılsın, tarikatlar kapatılsın diyen biri değilim. Bence hayatlarını da sürdürmeliler. Yani bu şeydir. Varsa bir talep, bu talebe yönelik olarak hiç kimsenin bastırma hakkı yoktur. Ama cemaatlerin kamudan güç devşirmeleri, devleti ele geçirmeye yönelik olarak girişimleri kabul edilebilir değildir. Dediğim gibi sınavlarda hırsızlık değil veriyorlarsa ama başkalarının haklarını çalıyorlarsa ve bunu inanç ve Müslümanlık adı altında yapıyorlarsa bu kabul edilemez. Ve bu ülkede aklı başındaki herkes bu düzene itiraz etmeli. Hem bu düzene itiraz etmeli, hem bu düzenin değişmesi için müdahale etmeli. Şimdi sorun şu, niye bugün 2023 meselesinden söz ediyoruz? Niye uzun süredir Türkiye'de ben seçimi ikinci tura değil, birinci turda bitmesi gerektiğine yönelik sadece ben değil birçok aklı başında sağduyulu olan herkes söylüyor. Bu seçimleri sorunsuz, kazasız, belasız kazanabilecek bir adam gerekiyor. Ve açık ve bir kez daha söylüyorum. Eğer bu düzenin değişmesini isteyen herkes varsa siyasal iktidarın ve Erdoğan'ın ve medyasının ve trollerinin, gazetecilerinin, havuz medyasının, iktidar medyasının görünür tüm adamları kimi istiyorlar diye baksınlar, kimi istiyorlar diye baksınlar ve kimi istiyorlarsa da o zaman benim sorum şudur. Neden iktidar onu istiyor? Neden o ismi istiyor? Bir başka ismin olmaması için çaba sarf ediyor. Hatta başka ismin olmaması için muhalefet içinden isimler niye devşiriliyor? Hatta kimi isimler neden önü kesilecek bir şekilde muhalefet içerisinde kimi siyasi partiler ve liderleri tarafından öneriliyor? Oyun küçük değil kardeşim, oyun çok büyük. O açıdan bugün şuna bakmak gerekiyor. Bugün siyasal iktidar kimi istemiyorsa aday o olmalı. Siyasal iktidar kimi istiyor ve işaret ediyorsa o aday olmamalı.
Hikaye anlatmaya gerek yoktur. Bu halkın bir 20 yıl daha kaybetmeye, bir seçim daha kaybetmeye tahammülü yoktur kardeşim. Ekonomi çekilir gibi değildir. İktidara göre çok mutlu bir halk var. Bakma ufak tefek sıkıntıları var. Dengesiz, ayarsız fiyatlar var. Onları da çözecekler. Enflasyonu da habire güncelliyorlar, ayarlıyorlar. Kendi insanların, kendi çevrelerinin yaşadığı herhangi bir ekonomik problem yok. Ev krizi yok, domates problemi yok, iş problemi yok. Amcamlar zaten tüm ballı ihaleleri alıyorlar. Ballı ihalelerden paylarını alıyorlar. Zaten çevresindeki insanları 3, 5, 4 işe yerleştiriyorlar. Bir tane maaş değil 10 tane maaş alıyorlar. İşsiz insanları yok, iş veriyorlar. O gerekirse kaymakamlıklar aracıyla para ödüyorlar. Başka fonlardan insanlara para aktarılıyor. O kebap hayat ya. Ya şey ne olacak? AK Partili olmayan insanlar ne olacak? Cumhur İttifakı'nın içerisinde olmayan insanlar ne olacak? Troll olmayan insanlar ne olacak? Aklını ve yüreğini kiralamayan insanlar ne olacak?